Ellerim sorulmuş. Diyeyim. Normal doğum mu, sezaryen doğum mu ve kaçıncı haftada doğum oldu sorusuydu. Çok üzülmüştüm. Hatta ağlamıştım aslında. Kaç kilo? Duru. Herkese merhabalar arkadaşlar. Soru cevap ikideyiz. Bölüm iki aslında. E, eşimi buradan gönderdik. Şu an tatil modunda. Arka planda. Müsaade eder misiniz bayım? Şimdi kalan sorulardan devam edeceğim. Çoğu zaten Duru hakkındaydı veya doğum sürecimle alakalıydı. Diyeyim. Normal doğum mu, sezaryen doğum mu ve kaçıncı haftada doğum oldu sorusuydu. Öncelikle bizimki sezaryen doğum otuz sekiz artı iki. otuz sekiz artı ikide doğum oldu. üç Nisan'da Duru dünyaya geldi. Kurban Bayramı hemen önümüzdeki haftaydı. Bayram tatili boyunca yurt dışına tatile gidecekti. Ve ben özellikle o doktorumuzun doğum sürecine dahil olmasını istiyordum. Bir de şöyle bir durum vardı. O bu iki hafta o tatil olacağından dolayı riskli olabileceğini söyledi. Yani hani herhangi bir şey olabilir, e, aniden gelişebilir vesaire. Şu an için bebeğin gelişimi ve sağlığı iyi olduğundan dolayı otuz sekizinci haftada doğumunu gerçekleştirebiliriz dedi belirtti. Tabii ki bunu ilk duyduğumda biraz çok üzülmüştüm. Hatta ağlamıştım aslında. Üzülmek bazen basit bir kelime kaçabilir. Ağlamıştım. <laughs> Çünkü üç Nisan'da dünyaya gelecek, ne yapacağım ben diye bir moda girdim yani. Çok garip bir moddu o zamanlar. Zaten hamileliğin verdiği bir hormonların verdiği e, artı bir yük de var, öyle söyleyeyim size. E, velhasıl üç Nisan'da doğumum gerçekleşti. Sezaryen olarak doğum sağlandı. Ben korkutulan kadar zor değil, korkutulan kadar da korkutucu değil bence. Abartıldığını düşünüyorum ben. Gönlüm normalden yanaydı ama boyum sebebiyle, onu da belirteyim. E, boyumun kısa olması sebebiyle sezaryen doğum olmam gerektiğini, normal doğumun riskli olabileceğini ve uygun olmadığını söyledi doktorum. Bunu birkaç doktor daha sordum bu arada. Sadece kendi gittiğim doktor haricinde başka bir doktora giderek de teyit ettim. E, çünkü şey diye bir algı var. Yani her doktor artık sezaryen teklif ediyor falan diye bir algı var ama öyle değil bu arada bence. E, tabii ki bilemiyorum, her yerin doktor hakkında yorum yapamam ama eğer böyle bir düşünce varsa başka bir doktora gidip sorulabilir diye düşünüyorum. Ben de gidip sordum. Açıkçası merak ettim. Çünkü biraz gönlüm normalden yanaydı. Ama ne normal ne sezaryen. Önemli olan annenin ve bebeğin sağlığı olduğunu düşünüyorum. Duru şu an kaç aylık? Duru şu an dört ay yirmi bir günlük bir bebek. Bu video çektiğimizde yirmi bir günlük oluyor. üç Nisan'da dünyaya geldi. Bakıyorum. Hangi aşıları yaptırdığınız sorusu. Duru şu an dört ay yirmi bir günlük bir bebek ve bu vakte kadar tüm devlet aşılarını yaptırdık. Özel aşılardan da rota aşısının birinci dozunu yaptırdık. Şu an ikinci dozunu altıncı aya kadar yaptırmamız için bir süre var. Henüz yaptırmadık ama yaptıracağız. Bir de menenjit aşısına ilk dozunu yaptırmış olduk. sıfır altı aylık olan dönemde olan biz başladık menenjit aşıya. üç buçuk aylıkken yaptırdık. beş buçuk aylıkken olacak. Bir de on üçüncü ayda var menenjit aşısı. Ve muhakkak aşılar konusunda kendim araştırmam yetmediği gibi tabii ki de birçok araştırmayı makale okuyorum ve doktoruma da danışarak, doktorumdan da bilgi edinerek hareket ediyorum. Çoğu anneye de bunu tavsiye ederim. Duru böyle kucakta hep sakince duruyor mu? Benimki oturarak kabul etmiyor, ayakta gezdirmemi istiyor diyor bir takipçim. Şöyle söyleyeyim.
Duru duruyor yani. Ama ben mesela onu yatırayım. Durmak istemiyor, yatmak istemiyor. Kafasını kaldırıyor hemen. Öyle kaldırıyor. Oturmak, oturmak istiyor. Yani oturur pozisyonda durmak istiyor. Kaç kilo? Duru. Minik fetüs bu. E, hatta çok iyi de hatırlıyorum. E, Saadet, doktorum Saadet bu bebek hani genetik olabilir. Bunlar normal. Senin bebekliğinde küçük mü diye sormuştu bana. Evet, benim bebekliğimde, eşimle bebekliği çok küçükmüş bu arada. Ben zaten hala minyon biriyim. E, ve bebeğim de aynı galiba o kanala çekmiş. Minyon bir bebek. E, boy konusunda, kilo konusunda minyon ilerliyor. Doğduğunda kırk sekiz santim, iki altı yüz doksan beş kiloydu. Ve şu an kilosu en son gittiğimizde beş kiloydu en son. Ee, ve sadece anne sütü alıyor. Onu da belirteyim. Onu da soranlar bakayım. Evet, olmuş. <laughs> Sadece anne sütü alıyor. Telefona bakıyorum, sorular var. Sorulardan gidip yanıtlamaya çalışıyorum o yüzden. Ee, sorunun biri şuydu. Duru sesleri algılıyor mu? İsmiyle seslenme dönüp bakıyor mu? Evet, bakıyor. Ses sesleri algılıyor. Ee, zaten ben iki buçuk aydan sonra muhakkak ona ses çalışması yapmak. Annem şak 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 yapardı, böyle eliyle şaplatırdı böyle sesi, o beni duysun baksın falan diye. Duru da şu an seslendiğimde bakar. Yani seslere tepki veriyor. Ellerim sorulmuş. Ellerim doğuştan arkadaşlar. Sonradan olan bir şey değil. Annemde veya babamda yok. Annem veya babam akraba evliliği değil. Kardeşlerimde de yok. Akraba amca tarafımda, baba tarafımda da, anne tarafımda da böyle bir engel durumu yok. Yani bu bana Allah'ın verdiği bir hediye. İsmi de konjenital yokluk. El ve ayak konjenital yokluğu diye doktorumuz tanı koymuştu. E, raporlamıştı, öyle söyleyeyim. E, ayaklarımda da aynı, tam olarak böyle değil ama ayaklarımda da bu tarz bir eksiklik, noksanlık var. Hiç zorbalığa maruz kaldınız mı demiş bir arkadaşımız. Herhalde parmaklarımdan kaynaklı veya boyumdan kaynaklı soruyor olabilir. Hiç zorbalığa <laughs> falan kalmadım arkadaşlar. Ee, yani ne ellerim hakkında günlerce alay edildim ne de işte boyum hakkında günlerce alay edildim. Öyle bir şey hiç olmadı. Ya şakalaşılan ortamlar oldu. Ben çok fazla bu konu alıngan biri olmadığım için şakaları da hiçbir zaman aldırmadım yani. Güldüm geçtim onlarla beraber. Konusunda hiç zorbalığa uğramadım. Açıkçası şu Instagram'ın e, kötü kalpli halkı var bir tarafta biliyorsunuz ki. E, oradaki grup haricinde ben bugüne, bugüne kadar hiç parmaklarım hakkında böyle kötü bir söz almamıştım. Gerçekten. Ne okulda, ne iş hayatımda, ne üniversite hayatımda hiçbir zaman parmaklarım hakkında kötü kötü yorumlar almadım. Ama Instagram'da gerçekten çok ciddi şekilde parmaklarım hakkında değişik değişik benzetmeler, değişik değişik alaycı konuşmalarla karşılaştım. Şok oldum. Üzülmedim de e, o insanlarla aynı ülkede yaşıyor olmak üzücü. Bazen de Türkiye'nin neden gelişmediğini düşünüyorum. Galiba sebebi bu insanlar diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü mantıklı değil.
Ee, başka bir herhangi bir zorbalık durumum kesinlikle söz konusu olmadı. Dediğim gibi ben bunlara aldırış etmiyorum. Lütfen siz de kendiniz için, çocuğunuz için, çocuğunuzda varsa, işte annenizde varsa veya kendinizde varsa kapatın kulaklarınızı ve onlara ses vermeyin. Onlara cevap vermeyin arkadaşlar. Onlarla aynı düzeye düşmeyin. Lütfen bu engellere takmayın ve aldırış etmeyin. Annende olabilir, sende de olabilir. Bu çocuğuna geçecek diye bir kural yok. Geçebilir, geçmeyebilir. Ben direkt olarak doktoruma bunu sormuştum. Duru'da herhangi bir engel durumu yok parmaklarıyla alakalı. Olabilir mi diye tabii ki düşündük doktorumuzla. E, ama bilemeyiz. Yani anneden geçebilir dedi yani doktor. Genetik olmasa da bizim başka yani akraba tarafımızda yok ama sadece sende bile olsa geçebilir demişti. Her şey Allah'tan geliyor. O yüzden bunlara çok takılmayın lütfen. E, siz siz olun. Kendinizle barışın arkadaşlar. Kendi bedeninizle, vücudunuzla barışın. Bence bu çok önemli bir nokta. Bu soruyu yanıtladım zaten. Kısa ve öz olmuş oldu diye düşünüyorum. Bu içeriğimizi beğendiyseniz ve içeriklerimizin devamı için videomuzu beğenmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.